Bir anda bak yukarıdan flashlar atıyorum. Meto sağdan git. Palas'tan girme. Palas'tan girme. Girme Palas'tan.
Palas'tan gelin. Palas'tan gelin.
Hayır hayır, uzun süre.
Şaşıracak.
Yakıyorlar abim, yakıyorlar ya.
Ya kardeşim siz gelsenize ya.
Baksana.
Şu abinize bir güvenseniz oyun alacaksınız zaten.
Yakılacak. Giriyorsan gir. Giriyorsan al.
Tamam.
Amına koydu.
Yaktı. Smoke geldi. Tamam. O bir tane headshot yedi.
Smoke açık, smoke açık, smoke açık, çık.
Gir abi sağda.
Hamza 3.
Aldım. Aldım ikisini.
Tamam, merdiven var.
Çok güzel.
Güzel.
Şey var, ananı var.
Merdiven var.
Şeyde pardon. Ben mid açıyorum.
Ayıp bir şey değil ki bu.
Gel mid açıyorum.
Az kalsın atıyordum.
Bak ölsün de AP'sini alayım ya.
Ya ananı niye blokluyor?
Niye zıpladın oğlum bana?
Ya Melih abi niye blokluyor?
Bak short short short, yardım. Yardım lütfen.
Ananın
Melih niye blokladın adamı?
ya sizin amına koyayım ben ya.
AP bana. Melih blokladı oğlum seni.
Cidden amına koyayım sizi.
Ne blokladım oğlum adamın?
B'ye gidiyorum ben direktmen.
Deagle almayın ya iki.
Ben one tap attığım için alıyorum, atamayan ama.
B mi basıyoruz? B mi basıyoruz? Seri B mi?
Ben B'ye gidiyorum, B'ye gidiyorum.
Evet.
Tamam gel.
İki tane flash'ım var.
<laughs> Siktireceğiniz kendinizi bak.
Güzel flash. Gir ki. Altta short short.
Nerede?
Şeyde var. Short'ta var.
Annen! Hile olabilir adam.
Abi.
Hile.
Sikerim. Elim titredi lan. Oğlum o adam beni nereden vurdu?
Adam bela. Adam çok belalı bir adam.
Lan ne oluyor?
Eyvah eyvah.
Oğlum adamlar bela lan. Beyler adam düşürmeye oynayın ya.
Niye vaktimi şey yapayım?
Adam düşür. Shift'le oynayacağım hadi.
Tamam abi, zeki olduğumuz.
Lan valekleri var zaten amına koyayım.
Ya nereden biliyorsun? Dur be gülüm ya.
Dur gelin.
Tamam.
Başladılar.
Abi niye burada shift'e
Rushlıyor,
Heal açıyorum.
bastık ki biz Mertcan abi?
rushlıyor, rushlıyor.
Sus biraz.
Sessiz.
Shift bas, shift bas Melih, shift bas amına koyayım. Biz salak mıyız böyle yürüyoruz? Bak şimdi bir anda karşımıza çıktı. Gördün mü? Gördün mü? Oha headshot dedim. Aptal Melih atmış bana headshot'ı.
Lan kendi adamınız atıyor.
Ya yok ya. Bak bak abi valek var bu arada chat.
Bak izle beni de gör. Oyuncu gör.
Gördünüz mü?
Ananı aa!
Direkt prefire atarak çıktı.
Oo, Nurix.
Ve shift'le gittik oraya kadar.
Bir anda bak yukarıdan flashlar atıyorum. Meto sağdan git. Palas'tan girme. Palas'tan girme. Girme Palas'tan.
Palas'tan gelin. Palas'tan gelin.
Hayır hayır, uzun süre.
Şaşıracak.
Yakıyorlar abim, yakıyorlar ya.
Ya kardeşim siz gelsenize ya.
Baksana.
Şu abinize bir güvenseniz oyun alacaksınız zaten.
Yakılacak. Giriyorsan gir. Giriyorsan al.
Tamam.
Amına koydu.
Yaktı. Smoke geldi. Tamam. O bir tane headshot yedi.
Smoke açık, smoke açık, smoke açık, çık.
Gir abi sağda.
Hamza 3.
Aldım. Aldım ikisini.
Tamam, merdiven var.
Çok güzel.
Güzel.
Şey var, ananı var.
Merdiven var.
Şeyde pardon. Şey yok sana
Bana mı diyorsun?
Aa!
demedim. Jungle'da mı neresiydi?
Abi göstermeyin göstermeyin.
Annenin
Altın var.
Mertcan çok konuşuyor. Aynen öyle. Hep öyle ki. Susmuyor. Rekabetçimiz de hiçbir zaman susmaz.
Abi yanlış anlamanız için demiyorum da bir şey demek.
kardeşim oynamayı öğrenin. Bize emir ver. Baksana bu çocuk şey ya.
Bak mesela.
Orospu çocuğun bu çocuğun şeyden farkı yok. IQ düşüren bilgi yarışmasındaki çocuklar var ya sarıklı.
He.
Hocam, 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 hocam.
Ya seninle Ömer Faruk beraber olur veya Ahmet Turna ile beraber olur veya Ahmet.
Farkı yok bak, şerefsizim gidiyorum.
Burada dördümüz.
Ananı. Oğlum çok kasıyor.
Baksana abi, bakarak çıkıyor. Chat var mı böyle bir şey ya?
Oğlum nerede adam, smoke arasında ya.
Niye bakarak çıkarsın ki oraya? Herkes A'dayken.
Abi mal mı?
Ama ne yapıyor?
Lan ne oluyor? Bak. Oğlum soğan içinde ölüyorum amına koyayım. Bak. Orut bak nereden biliyor bu adam?
Abi.
Yok abi, adam herkes A'dayken bir insan niye shift'le B'ye girer? Bana bakarak. Neden yapar bunu yani?
Şu mide çık da bir one tap atayım, kendine gelsin.
B tutuyor.
Çık mide bir one tap atayım, kendine aklı başına gelsin.
Neyle atacaksın? AK ile one tap atacaksın.
Evet.
Güldürme beni ya. Bak 3, 2, 1 öldü Burak.
Başladım.
İzle. Flash geçen kadar ölmüş olacak.
Öldü mü adam? Amına koyduklarım, niye flash atıyorsunuz? Benim adam bana flash attığı için zaten bu oyunu kaybedeceğiz.
Tam düşürdüm onu.
Bak o adam ölmüyor.
Ya yarrak sen düşürdün.
Atilla çalması kilimi.
Var var var, solda lan, solda yakın.
Gördüm bir.
Camı kes.
Arkadan çıktı piç.
Aptallar, aptallar sizi. Bakın öyle sağa sola. Sağa solu kes.
İzle şimdi.
Oğlum adam shortta. Ananı avradını ya.
Baksana.
Gözüm yandı ya, o yüzden öldürdüm sizi.
Bak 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 ne yapıyor oğlum bunlar? Bunların hepsiyle hepsi.
Abicim hiçbir şey yok ya.
Aa.
Aynen. O zaman sen çok kötü oyuncusun ki 2 kill alabilmişsin 5 elde.
Evet, sizin yüzünüzden olabilir mi?
Tamam, kötü oyuncusun o zaman. <laughs> Kabul etti.
Ya baksana biri oraya bakarken biri oraya bakıyor ya.
Uf, sus artık be. Meto, Allah çarpsın bir sus, sessiz ol artık.
Kötü Silver.
Sal, siktim şimdi.
Kardeşim kötü oyuncusun. Kendin de kabul ettin. Niye bunu zorluyorsun yani?
Ben tek başıma oynamaya başladım.
Ben mit açıyorum, gel mit açıyorum.
Ayıp bir şey değil ki bu.
Az kalsın atıyordum.
Bak ölsün de AP'sini alayım ya.
Ya ananı sikim, niye blokluyor?
Niye zıpladın oğlum bana?
Ya Melih abi niye blokluyor?
Bak short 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 yardım. Yardım lütfen.
Ananı
Melih niye blokladın adamı?
Ya sinemaya koyayım ben ya.
AP bana. Melih blokladı oğlum seni.
Cidden a**ına koyayım sizi.
Ne blokladım oğlum adamın?
Nasıl?
Oğlum sanki oyunu biliyormuşum gibi.
Melih baksana adam nereden görüyor?
Lan adam orada, görmüyor musun orada?
Ananı sikeyim ya. Abi sen de Melih blokluyor seni, bana patlama sikeceğim şimdi seni ya.
<laughs>
Akıl yok ya. Uf.
Adam oyunu bilmiyor amına koyayım. Sen çok biliyorsan oyna da görelim.
Ya atın yarra, niye blok diyorsunuz beni?
Kardeşim ben mi blokladım?
Ananı sikeyim.
Al işte. Baksana Samut gibi koşuyor.
Nerede öldüğünü söylesene abi.
Bir de Melih abi oyuna girerken diyor ki ben bu map'i bilmiyorum. Daha sike girsek herkesi kesecek.
Abi Dust 2 niye açmadınız ki? Salak farklı map oynayacağı tuttu.
Ben onu bilmiyorum. Ben onu bilmiyorum. Mirage koy, Mirage.
Kim dedi onu?
Salağın biri. Baksana SSC alıp duruyor.
<laughs>
Gir A gir direkt A.
Al lan al, ağlama. Al al.
Ben midi
Al AWP al.
At at at.
düşüreceğim ya.
Al.
Ver onu ver. Vallahi ver. Vallahi sikerim.
Zıkkım.
Ver vururum. Ya yapma ver şunu ya. Öleceksin amına koyayım.
Abi tam ölürsem al.
Tamam flash atıyorum bakma. Flash atıyorum bakma. Bakma. Tamam çık.
Yazık kafana.
Çık vur.
Dur.
AP var AP var. Çok güzel.
Tam düştü bire.
Çok güzel.
Helal be.
Aferin.
Sessiz ol buradan gel.
Ananı avradını.
Ya ben
Adam shortta shortta shortta.
Ciddi mi oynuyorsun? Tam sessiz.
Low HP. Shortta low HP. Vurdum ona.
short ve jungle.
Lan arkanda var geri zekalı.
Biliyorum.
Bombayı alsanıza.
Gelmedi o kaçtı.
Bombayı alın. Bombayı yeşil sarı.
Bombaya bak. Amınıza koyayım sizin ben.
Baba kestim nasıl?
Aa geldi short geldi short geldi short geldi.
Short.
Orayı kes.
Tamam attım smoke attım oraya.
Arkamı tut.
Burada.
Çık şuradan lan amına koyduklarım.
Bak ben.
O nereden vurdu oğlum o beni?
Oo yukarıda adam. Yukarıda yukarıda sağ.
Nereden vurdu o beni?
Ananı sikeyim.
Buğra AP'ye.
Dur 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 çık çık çık. Lan çıkın lan. Lan çıksanıza amınıza koyduklarım.
O benlik değil. Benlik değil abi ya. Ben bir şey yapmadım.
Ya çık.
En arkadaydı.
Ya Buğra çok kötüsün <laughs> kanka, yanlış anlamadı.
Baksana ya.
Ya yanında söylemek istemiyorum.
AP'mi çalıyor. Biri AP'mi çalıyor. Biri çıkmıyor ki zıplayayım. Zıplayacağım ya.
Abicim niye zıplıyorsun oraya?
Buğra abi.
Salak mısın? Adamın üstüne mi zıplayacaksın?
Hayır. Bloklamıyorum bir de ya.
Sus artık sus.
Aa,
Bloklamıyorum da.
Artık sus.
zıplayamadı bak, iki kere denedi zıplayamadı.
Oğlum.
Evet sonra beni
Amına koyduğum. Zıplayamıyorum.
Mal.
Geri gideceğim zıplayamıyorum ya.
Niye geri gidiyorsun kardeşim?
Abi şu
Şu AP'ni at.
Açılacak.
A'ya girmeyene ben gireceğim.
Meto AP'yi at.
Ben midi düşüreceğim.
Meli abi at. Meli abi at. Eyvallah abi.
Midi düşüreceğim.
Heh. Şimdi Atiye direkt sağdakini vuracağım ben.
Ananı götünden.
Oğlum midi düşürürüm.
Ya oğlum siz salak mısınız ya? Amına koyayım flashlara bak ya. Short'a flash atıyorum bakma.
Biri düştü.
Short'a flash attım bakma. Bakma.
Ya abi salak mısın sen Buğra?
Bu adam niye gelmiyor ya?
Abicim bakma diye 10 kere uyarıyorum.
Bu adam niye gelmiyor? B'de biri var. Hile bu.
Oha bu adam hile değilse ben cümle alem sikeyim. Paravozik şey yapın. Paravozik reportlayın. Görüş de var. Nişanlı bilmiyorum da görüş %100 var.
Sus lan sus.
Buğra 4. sırada olmak nasıl bir duygu?
Ananın amı. Ananın amı.
Bak hareketi.
Ananın amı.
<laughs>
Öldüm. Körüm. Körüm. Kıracağım şimdi bir sus. Velet. Velet. Velet sus artık.
4. sıradaki adamlarla muhatap olsaydım.
Ben muteliyorum Meto'yu ya.
Oo. Oğlum oynayamayınca sen niye böyle oluyorsun?
Vur abi. Vur abi. Sona kal ikimiz oynayak.
Sona kalıp kaç kişi oynayacağımızı söyleyeceğim ben size.
Ben sona kaldım 7 kişi öldürdüm.
Oynayamayınca hemen bir şey.
Ben tek başıma oynuyorum birader. Benle oynamayın amına koyayım.
Ananı sikeyim tamam mı?
Sen iyi günler.
Sağda.
Tek başıma ölüyorsam öleyim. Sikimde değil.
Zaten ölüyor ne?
Ya ananızı sikeyim sizinle.
<laughs>
Lan adam altta gelmiş.
Onu, Onusunda mı?
Yanıcıları bitmiyor adamların.
Ya bu adamlar hile bu
Amanın eğime bak.
Bak bak izle.
arada ya. Bak.
Yazık kafana.
Buğra'ya değil mi?
Yok abi.
Eyvah.
Bu takımda iş yok aga. Bu takım geri zekalı takımı.
Hayda Meli abi ne diyor bu?
Cidden geri zekalısınız.
Ne diyor?
Ya iki adam vurmuş.
Yazık kafana diyor.
Bunun havası kim?
Adam artı lef yazdı. He.
Bunun havası kime? İki adam vurup.
Siktir git amına koyarım. Bir tane vurdum. Onunla vurmadım.
Bak bak.
Onunla vurmadım. Sikerim. Bas öl. Hemen ölsen bizi geleceğiz arkadan.
<laughs>
Yok ben yedim.
Flash diyorum dur lan geri. Bak. Abi.
7 7 7 7.
Ben
Gene Buğra sikilmiş.
Ananı götünden ısırayım.
Short short.
Short.
ananı sikerim yumruklarım Allah çarpsın ki.
Adam baksana 10 kilo almış.
Uy ne düşürdüm adamı ha.
Ne düşürdüm? Anca öyle
Buğra yarı.
Mertcan abi sağında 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 T-base T-base.
benim vurduklarım.
Sol sol sol.
Adam sağından vuruyor.
Hayır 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 sol.
Oradan değil.
Sağda.
Bak bak mala bak.
<laughs>
Mal.
Oğlum ikinciyim, dördüncü benle mal diyor.
Tiplere bak.
Aranızda bir kill var bak.
Ben muteliyorum ya. Muteledim.
Niye muteliyorsun lan? Mal mısın sen bu?
Muteledim salağı, duymuyorum şu anda.
Bu bir takım oyunu mu? Buğra abi.
Lan duyup da söylemeyen orospu çocuğu.
Mertcan abi niye küfür ediyorsun?
Şu an duymuyorum. Muteledim.
Duyup da söylemeyen orospu çocuğu.
Ben duyuyorum. Mertcan abi.
Açtım kapadım.
Ha, ben duyuyorum.
Bir şey duyup da söylemeyenleri kapadım sonra yine. Şu an cidden muteledim aga.
Çok seri ya.
Şu an duymuyorum. Bir şey diyor mu?
Baksana.
Duyup da söylemeyen oç.
Salak. Bir şey diyor mu gerizekalı?
Duyup da söylemeyen diyor.
Şu an duymuyorum ki ama.
Duyup da söylemeyen diyor.
Yazık kafa.
Hayır abi ben yani muteledim yani. Kendi oyunuma bakacağım artık. Muteledim.
Ya neyine bakacak? İki kili var deseniz Allah.
Tek başıma oynuyorum.
İki kille neyin oyunuymuş ya?
Abi neye bakacak mısın? İki kili varmış. Neye oyunu lan?
Ben muteledim aga.
Bu adam hile var da chat. %1 milyon.
Muteledim. Kendi başıma oyun oynayacağım amına.
%1 milyon. Ya sanki ne oyunu oynuyor oğlum bu arkadan Call of Duty beyler.
Baksana.
Bak gene öldü.
Öyle artık amına koydum.
Gene öldü. Dur izleyeceğim güleceğim.
Yine öldü diye dalga geçiyor ve öldü.
Ananı sikerim.
Gülüyor.
Bir sus artık sus. Geri zekalı Mertcan sus ya.
Gülüyor abi.
Efendim.
Sus ya Allah çarpsın. Mutelemedim oğlum.
Kanka 2 kill aldım bu arada.
Gülüyor abi diyor adam.
2 kill'le hayat geçer mi lan?
Kanka tansiyonum var bak.
Tansiyonum benim de var tansiyon.
Hangimizde yok?
Baksana ya, adam yaptığı makaralara bak ya. Kapatacağım şimdi, gideceğim siktir olup ya.
Bir şey sorabilir miyim Buğra?
Sor.
Aleykümselam.
Ben kaç adam vurmuşum? Bak hiç sonunda laf sokmayacağım.
Oğlum ben vuramıyorum, anladın mı?
Söz.
Sizin yüzünüzden vuramıyorum.
Tamam bitti. Bitti.
4 tane vurmuşsun.
Kötü oyuncu.
Ya amına koydum, sanırsın ki şu an dünyaların adamını vurmuşsun.
Kötü oyuncu. Ben gidiyorum.
Benden 2 fazla vurmuşsun. Beni engellediğiniz halde. Baksana geri zekalı.
Ananı valideni 16.
Bana kim sıkıyor? O mu sıkıyor, sen mi sıkıyorsun? Doğruyu söyle.
Ben bu saatten sonra sana oyun oynatmamaya karar verdim. Geber. <laughs>
<laughs>
Yapma oğlum, al. Aptal. Al işte bir kilim kaldı amına koyayım.
Bir kill. Bir kill SS al chat.
Ya var ya aşırı
Dakik 12. roundda bir kill olan Buğra.
Oynatmama izin vermiyorsun. Anasını siktin. Bu oyunun anasını siktin sen.
Bak 12.
Valideni götür.
Lütfen AP ver. Lütfen AP ver. İnşallah ölürsün.
Ananı sikeyim.
İnşallah ölürsün.
Blokla blokla.
Anne. İnşallah ölürsün mü? Bir oyun için amına koyayım.
Bir gitti.
oyunda.
Oğlum ciddi diyorum, çok karaktersiz oldu bu çocuk.
Ananı siktim. Hadi göster kelleni.
Oha.
Oğlum bir oyun için niye öyle beddua ediyorsun?
Oğlum oyunda diyorum, oyunda.
Salak mısın bu? Amına koyayım yani.
Lan oyunda diyorum, boşa duyar kasma, sikerim yolunu senin. Ananı sikerim he.
Hamza ilerle. Hamza ilerle.
Çıkacağım şimdi yayından.
Bura boş.
Benim moralimi bir tek arkadaşlarım bozabilir abi.
Aa solda.
O da bozdu, çıkıyorum.
Ananı mı? Sus! Of!
Vay yaklaşmış ya. 4.
Abim Allah çarpsın ki birazcık sessiz ol.
sıraya düşmüş.
Gözünü seveyim bak, başım ağrıdı. Yapma ya.
Adam vuracağım mı?
Vuracağım.
Sessiz olursam adam vuracağım. Tamam sessizim bak.
Arkadan.
Bu round sessizim.
Tamam.
Adam vuramazsam ama güleceğiz.
<laughs> Ya gülme, sus.
<laughs>
Tamam sessizim bak, hiç konuşmayacağım.
Sus sus. Hiç konuşma. Allah razı olsun.
Süpersin Buğra. Helal olsun kanka.
Eyvallah. Tamam kapa çeneni.
Abi shift'e bassana. Shift diye bir tuş var bak. CTRL'nin üstünde. Yazık kafa.
Yardım et, yardım et.
Melih abi. Melih abi bas önden.
Hı.
Bas abi. Smoke'da da. Bas abi.
Jungle var.
Bak.
<laughs> Hadi abi Allah'a emanet.
Bak smoke attı, yandan bakacak o adam.
Melih abi
Yandım piç senin.
Ya.
adam geldi. Bas abi.
Smoke attım.
Bas.
Sikerim senin belanı ha.
Short.
Hani?
Kuduracağım ya.
Aldım.
Sustum bak, bir kere <laughs> konuşmadım chat.
Jungle.
Tamam abi oyun bitti.
Rezil herif. Kötü oyuncusun amına koyayım.
Burak bir şey soracağım.
He abi 15'e 0.
Sen bu oyunu sen bu oyunu kaç yıldır oynuyorsun?
Sizin amınıza koyayım ben. Ben bu oyunu sizi siktiğimden beri oynuyorum hepinize.
Yani
Kardeşim bir şey soracağım. Ya benim bir tık üstümdesin ya. Ben hiç oynamıyorum bu oyunu.
Abi.
ayna vurmuşsunuz ama aynı adam.
Abi salak salak böyle bir salak bir yanında adamlar olursa, beni engelleyen olursa ben bu oyunu oynamam.
<laughs> Tam ben nasıl vuruyorum?
Bu adam aptal.
Atilla nasıl? Atilla nasıl vuruyor? Ben nasıl vuruyorum? Çabuk cevap ver.
Tamam sal, konuşma, bu el konuşma, hepsini vuracağım.
Tam konuşmadım geçen elde. Tam bu elde konuşmuyorum. Bakalım.
Tamam sus.
Oynat bakalım.
Yazık kafanı 4 tane
Buğra'yı izliyoruz.
Bak geldi adamlar. Geldi. Sonunuzda amına koyayım. Körler körler.
Yukarıda var, yukarıda var. Palas. Palas.
Palas. Palas girmişler. Palas.
Amına koyayım, ölmüyor adam.
Yarrağı yedik.
Ölmüyor. Yardım. Help me. Tam bir kişi gitti.
Melih'e bak flaşa kendi döküyor. Ay, atıyor.
Ananı götünden sikeyim.
Geber. Oç! Aa!
Bak hiç konuşmadım. Hiç konuşmadım.
Of!
16 roundda 2 adam 3 adam.
Ya Allah sizi kahretsin ya.
Oğlum ne ara bitti lan?
Ben.
Kışkırtmayı da arkadaşlar eğer bu üşenmeyip bunları atarsa şu an like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.